ModaXLarge'dan herkese merhabalar. Bugün hepinizin de çok yakından tanıdığı, özellikle büyük bedenlerin sıkı takipçisi olduğu mankenimiz Buse Şahin'le birlikteyiz. Buse Şahin'e bugün takipçilerimiz aracılığıyla birçok soru hazırladık. Şimdi sormak istiyorum, ilk sorumdan başlayacağım size. Mankenlik geçmişiniz nasıl başladı? Bize biraz anlatır mısınız?
Öncelikle hepinize merhabalar, hoş bulduk. sekiz yıldır bu işi yapıyorum, mankenliği yapıyorum. Ayrıca oyunculuk da yaptım. Bu işe nasıl başladım? Aslında bir arkadaşımın vesilesiyle otuz sekiz beden olarak işe başladım ve zamanla kilo aldım. Kilomdan çok fazla rahatsız oldum ama bunu daha tatlı bir şekilde mankenliğe çevirdim diyelim.
Anladım. Bir de özellikle birçok haberde de denk geldim ve, e, özellikle birçok tasarımcının ve yine ünlü aktörlerin de bahsettiği kendi yazılarında okuduğum sıfır beden algısının bu dönem yıkıldığı, e, özellikle balık etli kadınların daha çok önde olduğu bir dönemdeyiz. Bu da sizin herhalde hoşunuza gidiyordur.
Bence kesinlikle çok güzel bir şey. Ya, geçmişimize bakarsak zaten annelerimiz, teyzelerimiz, bunların hepsi zaten bir büyük bedendi benim görüşüm. Ya, şu anda algı kötüydü çünkü herkes zayıflamaya çalışıyordu.
Evet.
Bence benim bedenim doğru bir beden olduğunu düşünüyorum. Yani o kadar sıkıştırmamalıyız kendi bedenimizi, özgüvenimizi yeniyoruz çünkü. Ben bu bedende kalmayı seviyorum. O yüzden sıfır beden diye bir düşüncem yok.
Anladım. Peki özellikle büyük bedenler sürekli siyah giyiyor ve hani kendi toplumumuzda da basenli bayanlarız.
Evet.
Bu çoğu genelimizde de böyle. Yani bu siyah algısını nasıl kırabiliriz? Yani nasıl daha fazla cıvıl cıvıl giyinebiliriz ama fit durarak?
Aslında bu soruyu bana da çok fazla soruyorlar. Ben şöyle cevap vermek istiyorum. Bunlara vesile olacak olanlar yine firmalarımızdır diye düşünüyorum. Çünkü siyahı çok güzel yapıyor diye bir tabir var. Aslında renk katarak biz de değiştirebiliriz. Altımız siyah, üstümüz turuncu olabilir. Yani yine sizlerin hazırladığı kombinleri biz üzerimizde tanıtıyoruz insanlara ve insanlar gördüklerini alıyorlar. Öyle düşünürsek kombin aslında daha çok.
Özellikle hayır, şöyle basen sorununu daha çok sizleri takip ediyorum. Yüksek belli ürünler tercih ediyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Herhalde onunla kapatıyorsunuz.
Ya, eee, hepimizin bölgesel zaten bir sorunu var. Mesela benim kollarım çok uzun. Yani, eee, bir de ne derler, geniş olduğu için mesela ben kollarımı kapatmak durumundayım.
Geniş.
Göbeğim gerçekten var ve bu yine sizin ürününüz. Şu şekilde kullanırsam daha kendimi özgüvenli, daha fit hissediyorum. Ama tamamen yapışık kullandığım zaman biraz önce bahsettiğimiz gibi sıfır bedenin giydiği ürünleri giymemeliyiz aslında. Yapışmamalı ürün üzerimize.
Peki mesela paça boyu olarak büyük bedenler daha fazla uzun paçalı mı yoksa daha yüksek paça mı tercih etmeli? Boru paça mı tercih etmeli?
Aslında o, o tamamen ürüne, ürün odaklı değişebilir diye düşünüyorum. Birçok giydiklerimden yola çıkarak söylüyorum. Ben daha bol paça olmayan kısa kesimleri tercih ediyorum, kendi adıma konuşayım.
Son bir soru yöneltmek istiyorum. Sizi de çok fazla yormak istemiyorum. Sizce büyük bedenler ModaXLarge'ı neden tercih etmeli?
Çok güzel bir soruya değindiniz bence. Neden tercih etmeli? Şöyle söyleyeceğim. Her ne olursa olsun sizinle çalıştığım bir üründe mutlaka bu ürünü ilk olarak ben kullanıyorum. İnsanlara bu ürünü hissettirmem gerekiyor çünkü. Mesela şu elbiseyi sizden satın almıştım aslında. Bunu giyiyorum, kullanıyorum ve bunu karşı tarafa hissettirebiliyorum. Bu güven olsun, kumaş olsun. Ki kaliteli, güvenli olan tek adres olarak nitelendirmek istiyorum size. Gerçekten ürünleriniz çok kaliteli. Çünkü ben de çok fazla kullanıyorum bu ürünleri. Ve iade kanalları sanırım onlar gerçekten çok başarılı. Tek ürünün arkasında durabiliyorsunuz çünkü ve bu gerçekten güvenilir bir şey.
Çok teşekkürler. Şu anda çekimlerimiz hazırlanıyor. Arka tarafta sizleri bekliyorlar.
Evet.
İnşallah bir dahaki çekimimiz tekrar olacak röportaj şeklinde. Yine merak ettiğiniz sorularınız varsa bizlerle iletişime geçip sorularınızı sorabilirsiniz. Teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Ayrıca şu anda bayrama özel büyük indirimler devam ediyor. Kargo ücretsiz kampanyamız hala şu anda mevcut. Sizler bizleri takip edip mutlu edebilirsiniz.